Elimden aşk kurşunu yedim ben. Doktor ağlar, merhem ağlar yarama. Dilekşemi gökyüzüne verdim ben. Yağmur ağlar, Meltem ağlar yarama. Gözyaşları kirpiklere dizilir. Damla damla yanaklara süzülür ruh röntgenim duygulara çizilir. Zülüf ağlar, perçem ağlar yarama. Yazan kalem kesin yazmış fermanı. Kime sorsam yoktur diyor dermanı. Anlatsam çıldırtır dağı ormanı. Yangın ağlar, deprem ağlar yarama. Aşk yarası ilaç kabul etmezmiş. Bir gelirse daha dönüp gitmezmiş. Tıp ilminin aklı fikri etmezmiş. Hatip ağlar, epkem ağlar yarama.